Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Emre Arslan. Bu videoda sizlere e-arşiv, fatura ve e-faturada arkadaşlar e-ihracat faturası, yani ihracat faturası nasıl kesilir? İhracat faturası nedir? Hemen anlatıyorum. Şimdi siz yurt içinde satış yaptığınız zaman Türk vatandaşı, yani karşı taraf Türkse, yani yurt içinde satış yapıyorsanız devlet sizden K D V alıyor arkadaşlar. yüzde yirmi, yüzde on neyse. Ama yurt dışından gelen siparişlerinizde devlet sizlerden K D V almamakta. Bu da ihracat faturası oluyor arkadaşlar. Şimdi bu ihracat faturasını biz nasıl keseceğiz? Ben sizlere bu videoda kolay yolunu aktaracağım. Şimdi arkadaşlar ben mesela şimdi Trendyol'dan satış yapmaktayım. Trendyol'uma giriyorum, trendyol hesabıma. Girdikten sonra sizlere şimdi bir normal fatura göstereceğim. Bir de yurt dışı faturasını göstereceğim. Taşıma durumunda olanlarda evet bir tane fatura var, bakın görmüş olduğunuz gibi. Faturayı görüntüle diyorum arkadaşlar. İndirmeye başla diyelim bakalım şuradan nereye yüklüyormuş bu arada. Onun da kısmına gidelim. Temmuz ayı gider faturası buraya değil. Şöyle masa üstüne bir atsın. İndirmeyi başlat diyelim arkadaşlar. Bu hemen indiriyor zaten buraya. Evet. Şimdi bakın ne diyor burada? Hesaplanan K D V yüzde sıfır virgül sıfır. sıfır T L K D V arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi normal bir e, yurt içinden gelen siparişlerimiz zaten belli. Bu Birleşik Arap Emirlikleri siparişimiz. Bu da işte Türkiye'de bir yerde siparişimiz. Şöyle şu Sonakaya. Bu mesela nereye gitmiş? Bakalım hemen buradan faturayı görüntüle diyelim. Bakalım direkt gözükecek mi? Bizi masa üstüne yönlendiriyor. Tamam. Bakalım bu fatura bilgilerinde Ankara olarak gözüküyor arkadaşlar. Şuraya basalım. Bakın burada yirmi beş lira yüzde onluk bir K D V, yirmi beş lira bir K D V demişiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi toplam iskonto on lira. Yani kupon kullanmış bu e, karşı taraf. Onun için böyle arkadaşlar. Şimdi biz bu faturayı nasıl keseceğiz? Arkadaşlar biliyorsunuz e, tek tek fatura kesme olayı var. Bir de kontrol olarak fatura kesme olayı var. Bu kontrol olarak fatura kesme olayı nedir? Bir tuşla fatura kesiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit oluyor. Ama ayrıyetten e, devletin kendi sitesi olan gib nokta gov nokta tr'den fatura kesiyorsunuz. E arşiv nokta com'da oluyor. Yani bu e, G I B'den giriyorsunuz e-arşiv kısmına. Oradan fatura kesiyorsunuz. Oradan kestiğiniz zaman tek tek uğraşmanız gerekiyor. İşte de, e, karşı tarafın adresine bakacaksınız da ismine, soy ismine, numarasına falan tek tek yazmanız gerekiyor. Ayrıyetten işte e, burada K D V hesaplamanız gerekiyor. İskonto uygulamanız gerekiyor. Gibi gibi işte bir ton şey arkadaşlar. Ama bir de kontrollü olay var. Kontrollü olay nedir? Şimdi şöyle gelelim bakalım buradan.
Finans kısmına giriyoruz. E-dönüşüm. Bakın bu diğer pazar yerlerinde de mevcut arkadaşlar. Burada e-dönüşüm. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra bakın ben beş yüz tane kontür almışım. Bu beş yüz tane kontürden dört yüz otuz yedi tane kontürüm benim kalmış. Burada, e, bakalım nasıl bulacağız onları. E-fatura listeleme diyelim bakalım. Burada olmayabilir. Burada yeni paket satın alın diyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Bakın bunu dikkatli bir şekilde izleyin. Şimdi ben, e, bir E D M'ye bakmak istiyorum. Genellikle trendyol e-faturam daha uygun oluyor. Buraya da bakalım. yüz elli tane kontür veriyor. Yani yüz elli tane tek tuşla fatura kesiyorsunuz. Hiç uğraşmadan. kırk yedi T L alıyor. Birim fiyatı da sıfır otuz iki T L. otuz iki kuruş yani. kırk yedi T L'ye yüz elli tane kontür alıyorsunuz arkadaşlar. Yani hem zamanla kazanıyorsunuz hem tasarruf etmiş oluyorsunuz diğer, e, e, entegratör sistemlerine bakarak. Yani E D M'ye bakalım mesela yüz elli kontüre mesela B N daha uygunmuş. otuz yedi T L'ymiş arkadaşlar. E D M'ye bakalım mesela. Trendyol e-faturam sisteminden bir lira daha uygun. Sovos'a bakalım. yüz elli kontür biraz daha pahalı tabii. Yani değişiyor işte. Buradan bakmanız lazım arkadaşlar. Buradan aldıktan sonra şimdi sipariş kısmına geliyorsunuz. Bakın e, fatura kesmenin ne kadar kolay olduğuna bakın şimdi. Bakın bu çok güzel e-ihracat faturası keseceğiz arkadaşlar. Bunda ben bunu unutmuştum. Şimdi buradan işlemler kısmına geliyorsunuz. Başka kargo firmasıyla ben göndereceğim mecbur. Şuradan şuna basalım. Evet, fatura işlemleri yazıyor. Bakın mikro ihracat faturası diyor. Mikro ihracat siparişinizi kargo etiketi yazdırmak için önce fatura yüklemelisiniz diyor. Arkadaşlar ihracat yapıyorsanız önce faturayı kesmeniz gerekiyor. Buradan birazdan yapacağız. Fatura kesmezseniz kargo çıkışı kesinlikle sağlanmıyor arkadaşlar. Faturanızı yalnızca e-arşiv olarak ve üç yüz bir kodu ile, zaten biz burada üç yüz bir kodu ile, e, entegratör sistem kolayca fatura kestiği zaman bu kodla ve yüzde sıfır K D V'li istisna faturası olarak düzenlemeniz gerekmektedir diyor arkadaşlar. Bunu otomatik kendi zaten yapmakta bakın. Kendi zaten yapmakta. Fiziksel faturayı, e, fat-, pakete koymanıza zaten gerek yok. Kesmiş olduğunuz e-arşiv faturanın gümrük işlemleri için sistemlerinize beslenmesi yeterlidir. Yani biz şimdi kestiğimiz zaman gümrükte bizim kesmiş olduğumuz fatura gözükecek arkadaşlar. Peki biz faturayı nasıl keseceğiz? Az önce gösterdim entegratör sistemlerden, e, paket satın almayı. Zaten bir tuşla satın alıyorsunuz. Ya sizin Trendyol'da bakiyeniz varsa satmış olduğunuz ürünlerde zaten bakiye birikiyor. Yoksa bakiye yüklüyorsunuz arkadaşlar kredi kartından, oradan kesebilir. Fatura işlemleri kısmından fatura oluştur diyoruz. Bakın K D V oranı değiştirmiyor. Kesinlikle değiştiremezsiniz. K D V tutarı sıfır. İşte birim toplam tutarı cart curt. Buradan hızlı fatura oluştur diyoruz arkadaşlar. Bakın iki yüz seksen dokuz liraya satmışım.
iki yüz seksen dokuz liraya satmışım. K D V düşmeden gene iki yüz seksen dokuz T L tutarı orada gözükmekte. Ama ben geliyorum şimdi Türkiye'de sattığım bir ürüne bakıyorum. Fatura oluştur diyorum. Benden yüzde onla, yani şimdi giyimde yüzde ondur arkadaşlar. yüzde on kesinti var. Ayrıyetten değiştirebiliyorum. İstesem yüzde yirmi kestirebiliyorum. K D V oranı yüzde on, yirmi beş lira kesmiş. Bakın burada iki yüz altmış dört, iki yüz yetmiş dokuz liraya satmışım. iki yüz altmış dört lira K D V kesintisiyle beraber. Hızlı fatura oluştur diyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Genellikle uygun olan, e, entegratör fiyat firmaları B N, E D M ve trendyol e-fatura sistemi arkadaşlar. Bu üçü birbiriyle rekabet peşinde arkadaşlar. Ama Sovos biraz daha, e, kendi zaten daha öncesinden geldiği için, daha yıllar tecrübesi olduğu için, bilindik bir firma olduğu için biraz fiyatta tabii, e, oynama olabilir. Bunlar olacak arkadaşlar. Rekabet yani, bunlar oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, daha, e, farklı bir şey göstermek gerekiyorsa göstermemize gerek yok herhalde. E-fatura, e-arşiv fatura bu şekilde kesiliyor arkadaşlar. Kolay yoldan tabii ki. Ayrıyetten farklı yolları var ama hiç gerek yok onlara. Hiç kendinizi yormaya gerek yok. Yani sırf para vermeyeceğim, bilmem ne yapmayacağım diye zamanınızdan olmayın arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay kesilmekte. Ayrıyetten bir üründen zaten fazla kar etmek istiyorsanız, bakın zamanı her şeye geçtim. Üründen kar edeyim diyor, yani kar edeyim kafasında bu paketleri satın almazsanız zaten sıkıntı. Bunları kesin yapın arkadaşlar. Bunu zaten çoğu trendyol işletmecisi kullanmakta. Bir üründen mesela kırk lira kazanıyorsanız elli lira kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Buraya promosyon fiyat kısmından arkadaşlar bu kısma geliyorsunuz. Burada şöyle bir sayfa yenileyelim. Burada trendyol zaten size demiş ki iki yüz seksen iki lira sıfır yedi kuruşla iki yüz altmış yedi lira yetmiş yedi kuruş arasında bir fiyat belirlerseniz komisyon bu oluyormuş arkadaşlar. Bir buçuk komisyon düşüyor zaten. Bunlar çok ciddi rakamlar, büyük fiyatlarda. iki yüz altmış yedi lira yetmiş altı kuruş arasında yapacaksanız, yani iki yüz altmış yedi lira ve iki yüz otuz sekiz T L arasında bir fiyat belirlerseniz bu on sekiz liraya düşüyormuş. Bunları kesinlikle uygulayın, para kazanın arkadaşlar. Yani yok ben, e, on lira daha fazla kazanayım bilmem ne yapmama gerek yok. Bunları kesinlikle aklınızdan çıkartın. Zaten size günde dünyanın siparişi gelecek. Ee, bir önceki videomda Mega Eylül, e, videosu çektim. Bunu kesinlikle izleyin çünkü satışlarınız patlayacak arkadaşlar. Bunu kaçırmayın, bunu izleyin. Kanalıma abone olun, videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.